Merhaba arkadaşlar. Bugün patates pizzası yapacağım. Bunun için malzemelerimiz: 3 tane orta boy patates, kıl biber, birkaç dilim sucuk, bir küçük kase rendelenmiş kaşar peyniri, 2 yumurta, tuz ve çok az da zeytinyağı kullanacağız. Önce patateslerimizi küp küp doğruyoruz. Daha sonra yıkayıp suyunu süzüyorum güzelce. Patatesimize tuzunu ekliyoruz. Biraz zeytinyağı koyuyorum. Patatesi kızartmadan bu şekilde fırında patates yapabilirsiniz. Şimdi karıştırıyorum. Tepsiye döküp patateslerimi güzelce yayıyorum. Patatesi fırına verdikten sonra kıl biberlerimi keseceğim. Şimdi biberlerimizi doğruyorum küçük küçük. Ardından sucukları doğrayacağım. Dörde bölüyorum. Her bir sucuğu 4 parçaya bölüyorum. Sucuğun yağı biraz rahatsız edici olduğu için ben sucukları önce küçük bir tavada hafif pişireceğim ve en son sucukları patatesin üzerine ekleyeceğim. Evet, şimdi patatesimizi iyice pişmeden biraz önce çıkarttık. Kıl biberini ekledim ve fırına tekrar geri göndereceğim. Patateslerimiz ve biberlerimiz pişti. Şimdi patateslerimizi tepsinin ortasına doğru topluyorum. Üzerine sucuklarımızı yerleştiriyorum. Daha sonra 2 tane yumurtayı çırpıp üzerine döküyorum. Ve son olarak da rendelenmiş kaşar peynirimizi üzerine ekleyip 2 dakika sonra çıkartmak üzere fırına geri göndereceğiz. İşte patates pizzamız hazır. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese afiyet olsun.